Bugünkü videomuzda Roblox'ta bir tane oyun oynuyoruz. Evet. Evet, çok iyi. Abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videoda ne gelir diye bilmiyorum. Artık. Siz ne isterseniz yorumlara yazın. Yorumlara yazın. Siz yorumlara yazın. Evet. Yorumlara yazarsanız yeni oyun oynayacağımıza çok mutlu oluruz. Çünkü bir dahakine arkadaşım da gelecek. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle yapmaya devam edelim. Ha, dört tane varmış. Çarkımızı çevirelim arkadaşlarım. Tamam. Tamam. Şimdi bunu da döndürelim. Tamam, bu geldi. Bunda da bu geldi. Tamam. Evet arkadaşlar. Azıcık çalışalım şurada. Evet. Hatta burada çalışalım hadi. Azıcık. Evet. Evet arkadaşlar.
Saçımız tekliydi.
Evet arkadaşlar. Çok iyi. Bir dahakine hangi videoyu çekmemi isterseniz yorumlara yazınız.
Hı hı.
Evet, şimdi videomuzu durduralım. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Evet. Evet. Şimdi azıcık dışarıya çıkalım. Evet. Evet. Bu arada arkadaşımın da gelmesini istiyorsanız bir dahakine söylersiniz. Evet. Evet arkadaşlar.
Kızlar.
Videomuz bu kadardı. Görüşürüz.